Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın tam ortasında minik hayvanların neşe içinde gidip geldiği bir okul varmış. Bu okulda her sabah sincaplar, kaplumbağalar, kirpiler sırt çantalarını takar, dersleri öğrenmek için sabırsızlanırlarmış. Ama tavşan Tobi okuldan pek hoşlanmazmış. Tobi her sabah çantasını takmak yerine çimenlere uzanır, tembellik yaparmış. Bir gün kendi kendine mırıldanmış. Ben zaten havuç yeme uzmanıyım. Bir de hoplama ustasıyım. Okula gitmek hiç de bana göre değil. Tam o sırada yanından sincap geçmiş. Sincap, neden okula gitmek zorundayız ki? Bir dilek hakkım olsaydı okula gitmezdim, demiş Tobi. Sincap gülümsemiş. Bilgi ağacı diye bir şey duydum. Oraya ulaşan herkes istediği her şeyi öğrenebiliyormuş ve bir dilek hakkı kazanıyormuş. Ama uyarayım, yolu zorluklarla doluymuş. Tobi bunun çocuk oyuncağı olduğunu düşünüp hemen yola koyulmuş. Tobi'nin yolu baykuş tarafından kesilmiş. Baykuş ona ciddi bir yüzle bakmış ve demiş ki, Bilgi ağacına gitmek istiyorsan bulmacamı çözmelisin. Tobi güvenle gülümsemiş. Tabii ki çözebilirim. Sor bakalım. Baykuş sormuş. İki kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Nedir bu? Tobi hemen cevap vermiş. Ağaç mı? Baykuş gülümsemiş. Hayır Tobi, iyice düşün. Tobi düşünmüş, düşünmüş. En sonunda bulmuş. Buldum! Kitap! Baykuş gülümsemiş. Evet, şimdi doğru bildin. Kitaplarda saklıdır bütün bilgiler. Sen kitap okuyor musun Tobi? Tobi utanmış. Benim okuma yazmam yok. Ben sadece zıplamayı biliyorum. Bir tavşan için de sadece zıplamak yeterli bence. Baykuş cevap vermiş. Tobi biliyor musun? Benim için de çok bilge diyorlar. Ama ben hala bir şeyler öğreniyorum. Sen diğer ormanlarda yaşayan arkadaşlarını merak etmiyor musun? Soğuk yerlerde yaşayanları, çöllerde yaşayanları. Bunların hepsi aslında kitaplarda yazıyor. Okullarda öğreniliyor. Ama demek ki sen istemiyorsun. Anladım. Tobi bunu düşünerek tekrar yola koyulmuş. Gerçekten de öğretmeni geçen gün kutuplarda yaşayan arkadaşlarını anlatıp onlardan gelen mektubu okumuştu. Okula gitmeseydi kutuplarda yaşayan arkadaşlarının nerede yaşadığını, ne yediğini bilemeyecekti. Bir süre sonra Tobi bir dereye varmış. Derenin ortasında bir taşın üstünde oturan bir kurbağa yüksek sesle şarkı söylüyormuş. Kurbağa Tobi'ye bakmış ve gülümsemiş. Hey tavşan! Şarkımı bilmeden buradan geçemezsin. Rak! Kurbağa tekerlemesini söylemiş. Döndürürüm başımı istediğim her yere. Uyurum gündüzleri, uyumam geceleri. Kitabı çok okurum, bilge derler adıma. Guguk guguk diye konuşurum ben bir başıma. Tobi gülerek cevap vermiş. Bu bir baykuş mu? Kurbağa memnun bir şekilde başını sallamış. Doğru cevap. Haydi geç bakalım.
Ne çok eğleniyormuş tavşan. Gülerek yoluna devam ederken bir bulmaca çıkmış karşısına. Yerde bir sürü kare, daire ve üçgen varmış. Eğer bilgi ağacı ulaşmak istersen sadece zıplaman yetmez. Üçgenleri basıp geçeceksin. İyi ama tavşan üçgenleri bilmiyormuş ki. Şarkı söyleyen bir kuş görmüş orada. Kuşçuk, bana yardım eder misin? Demiş Tobi. Kuş, tabii demiş, başlamış şarkısına. Bir dairem var yuvarlak, yuvarlanır hep kayarak. Bir top gibi döner durur, daire bu yuvarlak. İşte bu bir daire. Üç nokta birleşir, üç köşesi belirir. Üçgen derler adıma, çok sivriyim sakın ha. Bazen çatıya benzerim, bazense bir yelkenim. Beni bulman çok kolay, ben bir sivri üçgenim. İşte bu da bir üçgen. Dört çizgi birleşince olur işte dört köşe. Dört kenar eklenince adım her yerde kare. Hep aynıyız, benzeriz, farklı değil çizgimiz. Pencere, kutu ve evler olduğumuz yerler. İşte bu da bir kare. Sonra uçup gitmiş kuş. Tavşan Tobi şarkıyı tekrar hatırlamaya çalışmış. Üç köşesi sivri çatıya benziyor. Buldum, işte burada diyerek üçgenlere basmış ve yolu tamamlamış. Üçgen, kare ve daireyi de öğrenerek yoluna devam etmiş. Yolda giderken okulda eğlenen arkadaşlarını görmüş. Birlikte dans ediyorlar, oyunlar oynuyorlarmış. Tavşan biraz daha onları izledikten sonra yoluna devam etmiş. Sonunda altın yapraklarıyla parıldayan bilgi ağacı ulaşmış. Çok heyecanlıymış. Tam dilek dileyecekken aklına bir şey gelmiş. Bilgi ağaç, ben buraya dilek dilemeye geldim. Okula bir daha gitmemek de hayalim. Ama gördüm ki bilgi çok önemli ve eğlenerek öğreniyorum her şeyi. Zıplamak yetmez sadece. Belki başka yeteneğim de var. Belki bir astronot olur, uzayda yetiştiririm havuçlar. Bilge Ağaç gülümsemiş. Öğrenmek güzel şey Tobi. Ama gerçek bilgi okulda öğrenilir. Orada sadece havuçları değil, hayatı paylaşmayı da öğrenirsin. Tobi başını sallamış ve yavaşça oradan ayrılmış. Ertesi gün Tobi okulda arkadaşlarının karşısına geçmiş ve demiş ki, "Okulu sevmeye başladım çünkü bilgi hoplamaktan bile eğlenceli." Arkadaşları Tobi'yi alkışlamış ve hep birlikte oyunlar oynamışlar. O günden sonra Tobi artık derslere de en az havuçlara duyduğu kadar ilgiyle yaklaşmış. Gökten üç havuç düşmüş. Biri paylaşmayı bilenlere, biri şarkı söyleyenlere, biri de okulu sevenlere gitmiş.